Bundan sonra e, gemlerini kırdırmıyorsun, bana veriyorsun.
Hı hı.
E, şöyle bir iki sayfa gem yapacağım.
Hı hı.
Ondan sonra hepsini kırdıracağım.
Allah Allah ya. Vallahi. Enes senin aklına gelmedi değil mi hiç öyle bir şey?
Tamam.
İlk defa kanka ilk defa duydum ha.
İnanmış. <laughs> İki kapak alan buraya geliyor.
Bak Enes, bak
<laughs>
<laughs> O iki dakika hayal etti.
çok net diyorum. Eğer ki bu biriktirdiğimiz
Oğlum vuracağız parayı diyorum. <laughs> Niye anlamıyorsun ama?
bu biriktirdiğimiz gemlerden güzel bir şey çıksın.
Evet.
Direkt hani sana vereceğim. Ama sen
Zaten adamın gemlerini kırdırıyor
Vay.
gemlerini bana vereceksin.
amına koyayım ya.
Vay. Vaat güzel ama. Yo, vaadi güzel.
Maşallah.
İnşallah hocam, maşallah.
Vallahi maşallah.
Hayırlısı.
Kardeşim benim ihtiyacım yok.